Zehra Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Erenlerin diyarından selamun aleyküm, erenlere gönül verenler. Özbekistan'ın Tacikistan sınırına elli kilometre kadar mesafedeki Denau bölgesinde Hâce Alâeddin Attâr Kuddise Sırruh'un huzurundan size sesleniyoruz. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Bir gün Hâce Alaaddin Attar Kuddise Sırruh, Şah-ı Nakşibend Efendimizin huzurunda otururlarken Ala dermiş Şah-ı Nakşibend Hazretleri, Alaaddin Attar Hazretlerine demiş, Ala gel. Oturmuş dizinin dibine, gözlerini dikmiş gözlerine. Muhabbet bizden size midir, sizden bize midir diye sormuş. Ben mi seni seviyorum da sen beni sevebiliyorsun? Yoksa sen mi beni sevdiğin için ben de seni seviyorum? Minvalinde bir soru. Alaaddin Attar Efendimiz Kuddise Ruh belki şöyle düşünmüş olacak ki, onların bizi sevmeye ihtiyaçları yok. Bizde onlar tarafından sevilecek bir hal yok. Hani o benim neyimi niye sevsin ki? Düşünce bu. Bu düşünce içerisinde, gerçi Evliya-i Kiram Hazaratı da bir an kalbi boşluğa düşürürler ve oradan öğretmek istedikleri bir şey var. Belki Şah-ı Nakşibend Efendimizin bir orada cilvesi de var. Bir an boşluğa düşerek demiş ki, efendim bizden size olsa gerektir. Biz sizi seviyoruz. Şah-ı Nakşibend Kuddise Ruh öyle mi? Buyurup elini rivayet o ki Alaaddin Attar Hazretlerinin omzuna koymuş. O elin omza dokunuşuyla beraber nasıl bir tasarrufsa artık öyle bir hal yaşatmış ki Alaaddin Attar'ına, Hâce Alaaddin Attar Kuddise Ruh o an kendimi bomboş hissettim diyor. Muhabbet manasına hiçbir şey göremedim kalbimde. Bomboş. Boşluğa düştüm. Bir müddet sonra elini çekti omzumdan ve bana eski halimi iade etti. Hafif tebessümle buyurdu ki, seven sevmezse, sevilen sevemez.
Yani eğer maşuktan aşığa bir muhabbet olmayacaksa, olmamışsa, aşığın maşuğuna duyduğu muhabbet onun vuslatına sebep olmaz. Onunla vuslat gerçekleşmez. Muhabbet büyükten küçüğedir. Büyük küçüğü sever de, küçük o sevginden kendi gönül aynasına yansıyanla, kendisine düşenle sarhoş olur. O sarhoşluk içerisinde ben sevdim zanneder. Halbuki seven büyüktür. Allah sever, kul sevdim zanneder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sever ümmetini. Mürşid-i kamiller müritlerini severler. Onlar sevilendir. Ha, hakiki aşkta da aşık kim, maşuk kim, aşk neyin nesi hala tarif edilebiliyorsa zaten diyorlar ki orada aşk yoktur. Muhabbet odu evvel düşer maşuğa andan aşığa, şem'i gör kim yanmadan yandırmadı pervaneyi. Mum önce kendisi yanar da sonra etrafında sema eden pervaneleri yakar. Dolayısıyla aşkın odu da önce maşuğun gönlüne düşer, ondan yayılanla aşık yanar. Şimdi senelerdir menkıbelerini okumuşuz, tebessüm etmişiz, öğrenmişiz. Kalbimizin nerede olduğunu senelerdir kendilerinden öğrenmişiz. Hadi şu kutlu mekanda anı verelim adını. Doktor Ahmet amca, Allah rahmet etsin, derdi ki, şu kadar sene tıp okudum ama Cilve-i Rabbani'ye bak ki kalbimin yerini okuma yazma bilmeyen bir zattan öğrendim. Seyyid Abdülhakim El-Hüseyni Hazretlerinden bahisle, mürşidinden bahisle. Bedenimizde taşıdığımız kalbin ne işe yaradığını, nerede durduğunu, nasıl olması gerektiğini, ne olursa Mevla'ya kurbiyet elde edeceğini kendilerinden talim ettiğimiz zatların Mevla nasip etmiş, çıkmış gelmişiz, huzurlarından kalp sahiplerine sesleniyoruz. Aşağıda kabri şerifin başında büktüm boynumu ve Hâce Alâeddin Attâr Kuddise Sırruha bu size girişte anlattığım gönül meselesini anlattım. Ve dedim ki eyle sermestem ki idrak etmezem dünya nedir? Men kimem, saki olan kimdir, mey-ü sahba nedir? Gerçi canandan dil-i şeyda için kâm isterem, sorsa canan bilmezem kâmu dil-i şeyda nedir? Gönlün ne olduğunu bilmiyorum efendim dedim. Aynı sizin gibi. Hani sormuştu ya birinde size Şah-ı Nakşibend Hazretleri. Aynı öyleyim.
Muhabbetin nereden nereye gelip gittiğini bilmiyorum ama sevmişsiniz ki gelmişiz. Layık olduğumuz için değil, muhtaç olduğumuz için sevmişsiniz. Bizi kapınızdan boş çevirmeyin diye yakarıp niyaz ettim. Alaaddin Attar Hazretleri, Attar malumunuz güzel koku satıcılarına verilen isim. Hazretim attarlıkla meşgul olmamış. Ama iki sebepten, ya güzel kokuyu sevdiğinden, güzel kokular süründüğünden ona Alaaddin Attar demişler. Yahut da sohbetinden, meclisinden o güzel kokular çıktığından dolayı Alaaddin Attar demişler. Es sohbeti dervişan boyu Muhammed Ahmet. Hazreti Mevlana diyor ya, dervişlerin sohbetinden Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın kokusu gelir. İşte onun için Attar, Alaaddin Attar. Daha gencecik yaşında gönlüne aşk ve muhabbet düşmüş. İlim derdi düşmüş. Abisi ve kardeşi babalarından düşen mirası alıp ticaretle meşgul olurken o mirastan kendine düşen payı da kardeşlerine bırakarak medresede ilim tahsil etmeye başlamış. Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin kerimesi evlenecek çağa gelince Hazret, rivayet o ki elini arkaya atıp medresenin yolunu tutmuş. Medreseye girip baksa bir oda, odada bir hasır, birkaç kitap, bu oda kimindir diyor. Alaaddin Attar'ındır efendim diyorlar. Çağırın onu. Geliyor, buyursunlar efendim. Ve Alaaddin Attar Kuddise Sırruh'a dönüp bir kızım var. Onu seninle evlendirmeyi murad ediyorum diyor. Şereftir efendim diyor, mahcubiyetle boynunu büküyor. Ve Şah-ı Nakşibend Efendimiz'e bu suretle damat oluyor. Şah-ı Nakşibend Hazretleri aynı Üftade Hazretlerinin Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri ciğer sattırması gibi hikmeti nedir, sebebi nedir, niye olur, neyin nesidir biz bilmeyiz ama yaparlar bunu, yapmışlar. Alaaddin Attar'ına da dönmüş ve demiş ki elma sat, çarşıya çık ve elma sat. Düşünün şimdi. Zengin babanın evladı Alaaddin Attar, o abilerin kardeşi olan Alaaddin Attar, ilim sahibi olan Alaaddin Attar, çarşıda elinde bir elma tepsisi, mürşidi emretti diye elma, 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 elma satıyor. Birkaç gün sonra abisi ve kardeşi bu durumdan çok rahatsız olmuş. Kardeşimiz nasıl böyle bir şey yapar? Alimdir, imkanı vardır falan. Onların rahatsızlığı Şah-ı Nakşibend Efendimizin kulağına gelince, öyle mi? Buyurmuş. Gel, şimdi gideceksin, kardeşlerinin dükkanının önünde satacaksın o elmayı. Ve yüksek sesle bağırarak satacaksın. Gitmiş dükkanın önünde elma satıyor. Abisi ve kardeşi tabii İyice rahatsız olmuşlar bu durumdan. Nefislerine dokunmuş. Geliyorlar ve diyorlar ki yapma bunu, satma, satacağım. Bari dükkanın önünde satma, satarım. Bana değil mi ki bunu mürşidim emretmiş? Dükkanın önünde sat demiş, o zaman ben bu elmayı bu dükkanın önünde bağıra bağıra satarım. Ve satmış. Orada satılan bir elmadır. Orada rahatsız olan iki kardeştir. Ama bilinmez ki Şah-ı Nakşibend Kuddise Ruh alasının gönlünde ne gibi işler işler o anda. Kasr-ı Arifan'a döndüğü vakit dergaha Şah-ı Nakşibend Efendimiz diyor ki tamam, artık elma satmana hacet kalmadı. Mesele halloldu ve başlıyor dervişlik yapmaya, dervişlik yapmaya. Çok sevmiş. Yanından ayırmazmış Şah-ı Nakşibend Efendimiz Alaaddin Attar'ı. Hatta diğer dervişler de acabasını düşünürlermiş. Neden, niçin böyle? Acabası aslında anlaşılacaktır. Çünkü Şah-ı Nakşibend Efendimiz henüz hayattayken bazı müritlerinin terbiyesini Alaaddin Attar Kuddise Ruh'a teslim edecek ve diyecektir ki onlarla sen ilgilen. O onlarla ilgilendikten sonra da dönüp dervişana Alaaddin bizim yükümüzü hafifletti diyecektir. Şah-ı Nakşibend Kuddise Ruh'un alemi cemale göçüşünden sonra Alaaddin Attar Hazretlerinin etrafında diğer halifeler de olmak üzere bütün müridan pervane olacaktır. Yakup-u Çarhi Hazretleri kalkıp Alaaddin Attar'ın yanına gelecektir. Çünkü ona bir mektup yazar ve der ki Şah-ı Nakşibend'in vasiyeti hakkında ne düşünüyorsun? Hani sana demişti ya ben gittikten sonra Alaaddin'in yanında ol. O gitti ve ben şimdi buradayım Çağaniyan'da. Ne düşünüyorsun? Gelir. Muhammed Parsa Hazretleri gelir, Alaaddin Attar Hazretlerine bendelik ederler. Yine intisap ederler ve yol onunla beraber yürür gider. Silsiletü Zeheb'in kol başlarından, büyük zatlarından Mevla derecatını âli eylesin. Bizleri şefaatine nail eylesin. O muhabbet o gönle nasıl bir düşmüşse, bakın hala o çera yanmaya devam ediyor. Yedi asır geçmiş üstünden, hala o çera yanıyor, aşkla insanları kendine çekiyor. İnsanlar dünyanın dört bir tarafından kalkıp bu mekana geliyorlar. Küçücük bir şehir Denau. Alaaddin Attar Kuddise Ruh burada. Gelelim ve onun huzurunda duralım. Gelelim ve onun o kokusundan, alabilen burun hala alır o kokuyu, o kokudan istifade edelim. Vaziyet bu, gönül o gönül. Bir gün Şah-ı Nakşibend Efendimiz çağırır, der ki Ala gel, ne konuşuyordunuz? Konuştukları mesele şudur dervişlerin. Alaaddin Attar Kuddise Ruh Harezm'e gittiğinde bir derviş Muhammed yanına yaklaşır ve der ki gönül nedir Alaaddin? Sen ne düşünüyorsun gönül konusunda? Ben gönlün mahiyetini bilmiyorum diye cevap verir. Bilmiyorum demek bilenlerin kârıdır. Bilmiyorum diyene bildirirler. Bilmiyorum der.
O derviş Alaaddin Attar'a dönüp der ki gönül üç günlük ay gibidir. Böyle tarif eder. Kasr-ı Arifan'a geldiklerinde dervişlerle gönül hakkında mülahaza ederlerken Şah Nakşibend Efendimiz bakar ve çağırır, der ki Ala gel. Gelir. Ne konuşuyordunuz? Gönülden konuşuyorduk efendim. Ne diyorlardı gönül için? Harezm'de bir derviş Muhammed'le karşılaştım efendim. Bana gönlü tarif etti ve dedi ki üç günlük ay gibidir. Sen ne dedin? Mahiyetini bilmiyorum dedim. Tebessüm eder. Mübarek ayaklarını Alaaddin Attar Hazretleri'nin ayağının üstüne koyar. O ayak diğer ayağın üstüne geldiği anda Alaaddin Attar Hazretleri kendinden geçer. O anı şöyle tarif edecektir, tasvir edecektir. Bir baktım ki kainatta yaratılmış ne varsa bütün mevcudat benim içimde. Onun hepsini içimde seyrettim. Ayağını çekti, halimi bana iade etti. Ve dedi ki bu gönülden bir cüzdür. Gönül o dervişin dediği değildir. O kendi bildiğini tarif etmiş. Gönül öyle bir sırdır ki Allahü Teala yerlere göklere sığmadım, mümin kulumun gönlüne sığdım buyurdu. Gönlü bilen onu bulur, gönlü bulan onu bilir. Ölçüyü böyle koyar Şah Nakşibend Hazretleri. Ve şimdi bu sohbetin üzerinden geçmiş asırlar, gönlü bilmiyoruz, onu bilmiyoruz. Ne gönlü bulabildik, ne onu bulabildik. Erenlere gönül verenler, ne de bilenlere gönül verebildik. Veremediğimizi biliyoruz onların huzuruna geldiğimiz vakit. Bulamadığımızı biliyoruz bulanların huzuruna geldiğimiz vakit. Hacı Alaaddin Attar Kuddise Sırruh'un huzurundan dua eder, dua bekleriz. Gönül, gönül mühimdir. Yunus der ki ey hoca, istersen var bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Eyvallah.
Zehra grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.